Evet, merhabalar. Ee, bu videoda sizlere e, sevgili Canan İrtem'le e, Şubat başında sunacağımız e, iş yaşamında e, sindirme, mobbingle e, başa çıkma eğitimine dair e, biraz e, bilgilendirme yapmak istiyorum. E, bu eğitimde e, profesyonel yaşamda e, olan ve e, hani zorlanan, mobbinge uğradığını düşünen e, böyle belki hani belki bu konuyla ilgili bilginiz e, az olabilir, bilgilenmek isteyebilirsiniz. Belki bu konuda nasıl güçlenebilirsiniz? Nasıl kendi ihtiyaçlarınızı e, fark eder hale gelebilirsiniz? Ve burada kendinizi nasıl ifade edebilirsiniz? E, gibi e, konulara e, biraz eğileceğiz. Bu iki günde e, öncelikle hani mobbing nedir, ne değildir, hani bu sindirme teknikleri nelerdir e, kullanılan bunları birlikte araştıracağız. E, biz de Canan'la beraber hani buradaki e, bilgimizi ve deneyimimizi e, paylaşacağız. E, arkasından e, hani bunlarla e, şiddetsiz iletişim yöntemiyle nasıl ilgilenebiliriz? İçsel olarak kendimizi e, nasıl güçlendirebiliriz? Kendimizle nasıl bağ kurabiliriz? E, biraz burada şiddetsiz iletişim yöntemini de e, hani bir miktar sizlere tanıtarak hani bundan nasıl faydalanabilirsiniz? Günlük hayatın içinde bunları nasıl yapabilirsiniz? Elbette bunu yapmak bir anlık bir şey değil. Bu bir süreç. E, bu süreci nasıl uygulayabilirsiniz? Bu iki gün içerisinde bunları biraz araştıracağız. Elbette bu e, sizler için belki bir başlangıç olacak. Ee, ama burada da şunu e, söylemek istiyorum. Ee, Tao Te Ching kitabında geçen hani e, der e, çok sevdiğim bir söz hani bin adımlık yolculuk birinci adımla başlar. E, burada bu yolculuğa birlikte e, başlamayı ümit ediyoruz. İlginizi çekiyorsa e, sizleri e, Şubat başında bizlerle birlikte e, bu yolculuğa çıkmaya davet ediyoruz. Görüşmek üzere.